Efendim para hiç önemli değil. Önemli olan bu işbirliği, eğitimle ilgili katkı koymak çok değerli, çok kıymetli. Bornova Belediyesi'nin parayla, akçeyle işi yok. Ama bu işbirliğine çok ihtiyacı var. Bunu ilerletmek kadar güzel bir şey yok. Bu kıymetli imzayı sizle birlikte atmak benim için çok büyük bir onur. Buyurun efendim.
Buradayız başkanım. Teşekkürler.
İş sözleşmesine imza attı.
İnanın Türkiye size bakıyor.
İşte Mustafa İduğ gibi belediye başkanlarımız da var.
Sayın Başkanım, diğer belediye başkanlarımıza örnek teşkil ediyorsunuz.
Evet.
İlk oldunuz, öncü oldunuz.
Hizmetçi başlangıç olsun.
Var olun. Gerçekten bu çok önemli. Gerçekten inşallah çok güzel işler yapacağız. Güzel bütün belediyelerimizden bekliyoruz hep beraber.
Efendim bu iyi örneklerin artması e, çok mümkün. Ben de elimden geldiğince anlatacağım ama zaten Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Türkiye genelinde yaptığı çalışmayla büyük bir örnek teşkil ediyor. Bizler de sizi takip etmeye çalışıyoruz.
O zaman ben de bir konuşayım ilave edeyim. Ee, sayın dostlar, öncelikle bu katın, bu çalışmanın hayırlı olmasını diliyorum. Ee, Sayın Başkan beni buraya oturttuğuna göre yanında bu protokolden bana bir suret verirseniz diğer bir katının tamamını kişisel olarak yapmayı taahhüt ediyorum.
Arkadaşlar omuzlara alın, omuzlara.
Dostlar, bunu söylemek durumunda oluşum, buna bir katkı ve daha heveslenenler olur diye bu başlangıcı yaptım. Benim, benim, benim yaptığım pek önemli bir şey değil, onu belirteyim. Bunu söylemek de istemezdim ama bunların e, teşvik edici olduğunu düşünerek söyledim. Çünkü prensip değil.
Çok heyecanlı bir gün. Ee, epey uzun bir aradan sonra e, tabii kıymetlimiz Ayhan Bey vesile oldu. Ee, bizi Weber firmamızla, Saint-Gobain ve Weber'le bir araya getirdi ve bizi aldı. Bornova Belediyesi'ne getirdi. Mustafa Başkanımızla tanıştırdı. Şahane bir işbirliği e, bina ediyoruz.
Ve hakikaten uzun bir aradan sonra ülkemizin eğitimindeki en büyük sorun olan barınma konusuna bir adım atmış olacağız. üç yüz üniversite kız öğrencimize yuva yapacağız. Bir sene sonra inşallah onun da açılışını hep beraber yapalım. Güzel olacak. Çok teşekkürler Mustafa Başkanım. Buyurun ne olur siz de, ben çok heyecanlanmayın.
Ben tabii Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarım ve Türkan Saylan'ın izninde giden herkesi burada alkışlamak istiyorum. Biraz önce ben kendimi cennette hissediyorum dedim. Çok haklı olduğumu düşünüyorum. Gerçekten eğitimle ilgili yapılan her şey çok kıymetli, çok değerli. Bu konuda emeği geçen herkese minnettar olduğumu ifade etmek isterim. Gözyaşlarımı tutamayacağım çünkü bu ülkede eğitimle ilgili bu nimetlerden faydalanamayan çok fazla kız çocuğumuz var. Pozitif ayrımcılık yapacağım. Yapmak durumundayım. Ee, üniversite sınavını kazanıp da Ankara'dan, Türkiye'nin birçok noktasından kız çocuklarının barınma sorunuyla ilgili beni aramayan insan kalmadı. Genel Başkanımız dahil olmak üzere birçok gittiği yerde aldığı e, talepler bu yöndeydi. Biz Bornova'da yaklaşık yetmiş kişilik bir kız öğrenci yurdunu yüz elli kişiye çıkardık. Elimizden geleni yaptık. Yeter mi? Yetmez. seksen üç milyon nüfus. Bunun şöyle baktığınızda yüzde yirminin üzerinde öğrenci var. Bunun yarısı kız çocuğu. Türkiye nüfusunun yarısı kız çocuğu, öğrenci de yarısı kız çocuğu. Peki bu çocukların İzmir'e geldiğinde şöyle bir üniversite e, kapasitesine baktığımızda Ege Üniversitesi öğrencisi yüz on bin öğrenci. dokuz Eylül yaklaşık bir o kadar daha var. Özel Ekonomi ve Yaşar Üniversitesi'ne baktığımızda da benzer on on iki bin öğrenciye hesaplarsak iki yüz kırk bin civarında bir üniversite öğrencisi var. Şimdi Türkiye nüfusuna baktığımızda lise sona kadar devam eden öğrenci sayısı da on altı milyon. Yaklaşık sekiz milyonu kız çocuğu. Bunlar da yakın dönemde eklenecek. İşte sınavlar yapılıyor. Peki böyle bakıldığında üniversitenin başkenti dediğimiz İzmir, Bornova'da bu çocukların ne kadarını biz misafir edebiliyoruz? Baktığınız zaman yüzde çok küçük. Bu yüzdeyi ne kadar arttırırsak bu ülkede kadınların ekonomik özgürlüğünü, bağımsızlığını, Türkiye'nin bağımsızlığını kazanmış oluruz. O yüzden kız çocuklarına verecek her hamle bu ülkenin ilerlemesi demektir. Burada yapacağımız çalışma hemen arkamdaki bina üç yüz kişilik bir kız öğrenci yurdu. Ama bugün bir müjde daha var. Sevgili Yahya Yıldız, arkanızda başkan yardımcımız Ercan Kahya. Başkan yardımcı meclis üyelerinin hepsi burada. yüz kişilik bir kız öğrenci yurdunun da dört katını tamamını yapmak üzere yeni bir sponsor geldi. Yakın zamanda o protokolü imzalıyoruz. dört yüz kişiye çıkacak.
Biz Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ile yaptığımız bu yapacağımız işbirliğinin örnek olmasını, Türkiye genelinde yüz altmış bin değil bir milyon altı yüzlere ulaşmasının çok mümkün olduğunu düşünüyorum. İşte Ayhan Baran gibi, İzmir sanayici iş, iş insanları gibi hassas, duyarlı, bu konuda hiçbir zaman için bizi yalnız bırakmayan bu dostlar olduğu sa-, e, sayede biz çok daha iyi noktalara gideceğimize inanıyorum. Ben bu işbirliğinin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Biz yerel yönetimler olarak kurumlar arası işbirliğine önem veren bir belediyeyiz. Bunu arttırarak devam edeceğiz. Sizlerle birlikte olmaktan dolayı çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Güveniniz için teşekkür ediyorum. Çünkü çok kolay değil yerel yönetimlerde bu işleri yapmak ama Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği bu konuda attığı adımla bizi de yüceltti, onurlandırdı. Ben hepinize gurur duyuyorum, saygılarımı sunuyorum. Mikrofonu alalım. Biz karar aldık. Senin sözleşmede birinci maddeye bir kat sana veriyoruz. Vallahi mı? Bravo!